Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte bu gece oynanan Paris Saint-Germain Bayern Münih maçının analizini yapacağız. İsterseniz videoya geçelim. Şampiyonlar Ligi'nde maçlar iki aşamalık olarak oynanılıyor arkadaşlar. İlk maç Bayern Münih evinde Paris Saint-Germain'in üç iki galibiyetiyle sonuçlandı. İkinci maç Paris Saint-Germain evinde Bayern Münih'in bir sıfır kazanmasıyla sonuçlandı. İlk olarak şunu söyleyebiliriz, oyuncu eksiklikleri. Paris Saint-Germain'e baktığımızda Neymar, Mbappe, Di Maria tüm oyuncuları vardı. Hani önemli bir eksiği yoktu. Ama Bayern Münih kısmına bakınca Bayern Münih'in en önemli topçusu şu an bana göre dünyanın aktif olarak bir numaralı forveti Robert Lewandowski yoktu. E, iki maçta Robert Lewandowski olsaydı sonuç farklı olur muydu? Ben farklı olacağını düşünüyorum. Çünkü ilk maç ve ikinci maça bakınca Bayern Münih'in gerçekten etkili bir takım olduğunu biliyorsunuz. Geçen yıl Şampiyonlar Ligi'nde aldı. E, hani Robert Lewandowski olsaydı sonuç daha farklı olabilirdi. İzleyenler için seyir, seyir zevki yüksek bir maçtı. Tartışmalı pozisyon yok bu videomuzda çünkü tartışılacak bir pozisyon yok maçta. İki tarafta oyuna istekliydi hani. Skora bakınca bir sıfır Bayern Münih'in aldığı bir skor, Paris Saint-Germain atladığı skor. Şöyle düşünebilirsiniz. Paris Saint-Germain'in defans yaptığını düşünebilirsiniz maçta ama gerçekten şunu söyleyebilirim. Maçta daha çok pozisyona giren taraf Paris Saint-Germain'di. Maç neden peki bir sıfır Bayern Münih sonucuyla bitecek derseniz maç izlemeyen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Tek kelime, anahtar bir kelimemiz var bu video için: Neymar. Neymar'ın karşı karşıya kaçırdığı iki tane pozisyon var. İçeri atılan topta Neymar'ın önüne düşüyor. Onu da kaçırıyor. Dışarıdan yani uzaktan vurduğu şutlar var. Kaçırdığı pozisyonlar var. Neymar için şanssız bir gece oldu. Eğer Neymar o pozisyonu değerlendirebilseydi Paris Saint-Germain bugün galip, galip gelirdi büyük ihtimal. Çünkü gerçekten Paris güzel bir oyun ortaya koydu. Bayern Münih de etkili bir oyun ortaya koydu. Eşit giden bir maçtı. Tempolu bir maçtı. Seyir zevki yüksek bir maçtı. Maçta iki tane direk var. İki, ikisi de tabii ki anahtar kelimemiz olan Neymar'dan. Bir tanesini karşı karşıya, diğeri de çok güzel çalımlar atarak, falso vererek uzak köşeye vurdu. Çok da güzel bir vuruştu ama top da direkten döndü. Tabii sadece suçu Neymar'da bulamayız ya da farklı futbolcularda bulamayız. Hani maçla ilgili yorum olarak ilk önce şunları söyleyebilirim notlarımı almışken. Aşırı tempolu bir maç söyledik. Bol pozisyonlu bir maç ama kaçan pozisyon çok var maçta. Seyir zevki yüksek bir maç. Bunları söyledik ama bu maçın sıfır bir bitmesinin tek sebebi Bayern Münihli topçular ya da Paris Saint-Germain'de anahtar kelimemiz olan Neymar değil, kaleciler. Gerçekten Navas ve Neuer. İkisi de müthiş kurtarışlar imza attı. İkisi de karşı karşıya kurtardı. İnanılmaz toplar çıkardılar. Uzaktan füze olan şutlar var. Alaba'nın ikinci yarının başında vurduğu bir top var. Navas müthiş çıkarıyor. Neymar'ın karşı karşıya gidip vurduğu bir top var. Mbappe'nin içeri çevirip Neymar'ın yine kale önünde vurduğu bir top var. Neuer'in de çıkardığı toplar var. Gerçekten kalecilerin etkisi çok yüksek bir maçta. Maçın taktiksel düzenine bakmış olursak Paris Saint-Germain ve Bayern Münih iki takım da dört iki üç bir düzeniyle sahaya çıkmış bulunmakta. İkisi de hücumu düşünen bir takımda. Paris Saint-Germain skor avantajını düşünerek defans yapmadı bu maçta. Hücum oynadı. Bayern Münih zaten mutlak kazanması, hatta farkla kazanması gereken bir maçta tabii ki de hücum oynadı. İki takım da ayağa pas yaparak, hızlı hücum, hızlı hücum yaparak beklerini, kanatlarını, orta sahasını ne varsa çıkartarak oynadı. Hatta ben maçın bir bölümünde şunu görmüştüm.
Bayern Münih'in stoperleri bile ileride Paris Saint-Germain'in kalesindeydi. Hani korner pozisyonu değil, ileri çıkıyorlardı. İki takım da hücumu düşündü. Taktiksel olarak e, ayağa pas, hızlı pas yaparak çıkmaya çalıştılar. Ortaya da güzel bir maç ortaya çıktı. Ama tabii ki de gol olarak az bir maç oldu. Bu sene gerçekten ilginç bir Şampiyonlar Ligi izliyoruz. Paris Saint-Germain ilk önce Barcelona işinde Bayern Münih'i eledi. Kupada önemli rakipler olan iki takımı eledi. Bu kupanın bence favorisi olan takımı Bayern Münih'i eledi. Şu an e, Paris Saint-Germain'in önemli rakipleri kimler diye sorarsanız ben özellikle Manchester City'yi söylerim. Bu sene e, favori olarak gördüğüm bir diğer takım sürpriz bir şekilde Porto'ya elendi. Juventus. Porto bu gece Chelsea'yi bir sıfır deplasmanda yendi ama kupadan elendi. Bakalım Şampiyonlar Ligi'nde diğer maçlarda sonuçlar ne olarak gösterilecek? Bu gece e, Porto ile Chelsea'yi de çekmeyi düşünüyordum ama bu gecenin maçını çekmenin daha doğru olduğunu düşündüm. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu gece oynanan Paris Saint-Germain Bayern Münih maçını yorumladık. Oynanan iki maçın sonucu üç üç bitti ama e, iç saha avantajıyla kazanan takım Paris Saint-Germain oldu. İlk maçı çünkü Bayern Münih sahasında üç iki kazandı. Bir gol iki gol değerinde biliyorsunuz. Paris, Paris Saint-Germain'in sahasında da Bayern Münih bir sıfır kazandı ama tabii ki etmedi. Çünkü Paris Saint-Germain Bayern Münih sahasında daha çok gol attı. Toplam skor üç üç ama dediğimiz gibi saha avantajıyla Paris Saint-Germain maçı aldı. Güzel bir maç izledik. Tartışılacak çok pozisyon yok. Yani üzerine konuşulacak bir şey yok. Çünkü hakemlik bir durum yok. Penaltılık durum yok. Hani karşı takımın hocasını eleştiremiyorsunuz. Çünkü ikisi de sürebileceği en iyi kadroyu sahaya sürmüş. Güzel bir futbol oynattılar. Kaçan çok pozisyon var. İyi bir maç oldu. Evet arkadaşlar, bu videoluk benden bu kadar. Şampiyonlar Ligi maçlarını isterseniz devam ederiz. İsterseniz Süper Lig maçlarını ya da Premier Lig maçlarını da yorumlayabilirim. Bu videoluk bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.